Arkadaşlar merhaba, fonksiyonlarda test 6'ya geldik. ÖSYM tipi 3 numaralı testteyiz. Bakalım birinci soruya uygun koşullarda f ve g fonksiyonları bu şekilde tanımlanmış. Bize de gof eksi 1 soruluyor. Yani g f eksi 1 soruluyor. Önce f eksi 1'i bulmaya çalışmalıyız. Burasını eksi 1 yapan değeri arıyoruz. X kare eksi x eşittir eksi 1 yapan bir değer var mı acaba? Karşıya atalım. X kare eksi x artı 1 eşittir 0 oldu. Şimdi buradan bir x değeri bulamadığınızı göreceksiniz. Yani soru buradan x bularak ilerlemediğini göreceksiniz. Peki nasıl ilerliyor? Demek ki bu yapının bir benzeri bunun içerisinde var. Var gerçekten de, bak görmenizi istiyorum. Burada 3 parantezini alır mısınız? 3 parantezinde x kare eksi 1 artı 5 oldu. Peki biz bunun içini şurayı eksi 1 yapmaya çalışıyoruz ya. Demek ki x kare, şuraya x yazacaktım bu arada yanlış yazdım, onu düzelteyim. 3'ü alınca x kare eksi x olacak. Bunun içini yani burayı eksi 1 yapmaya çalışıyoruz. Bunu komple eşittir eksi 1 diyelim. Bakın götürüp buraya da eksi 1 yazabiliyoruz. Ve bunu yazdığınızda bununla beraber komple söylüyorum. F eksi 1 eşittir 3 çarpı eksi 1 artı 5 oluyor. Buradan da 2 elde ediyoruz. O zaman geldik buraya 2 dedik. Şimdi burayı 2 yapmaya çalışıyoruz. Aynı hareketleri burada da göstereceğiz. X kare eksi 1 eşittir 2 yapmaya çalışacağız. X kare değil, x küp. X küp eksi 1'i 2 yapmaya çalışacağız. Bunu karşıya atarsak yani x küp gördüğümüz yere 3 yazacağız da diyebiliriz ki burada x küpü görüyoruz zaten. O zaman yerine yazarsak g, x küp gördüğüm yere bakın 3 yazıyorum. Eksi 1 eşittir 8 eksi 5 çarpı burada da x küp gördüğüm yere 3 yazdım. Yani g2 eşittir 8 eksi 15'ten eksi 7 oldu. Burası g2'ye dönüşmüştü ya. İşte bunu da eksi 7 olarak bulduk. Doğru cevap A şıkkı. İkinci sorudayız. Bakalım neler verilmiş. F4 2'ymiş. G2 9'muş. Bize de GOF 16 soruluyor. Yani G F16 soruluyor. İlk işimiz F16'yı bulmak. F16'yı bulmak için şöyle bir planım var. X'e 4, Y'ye 4 verelim. İki değişkenli böyle x'li y'li durumlarda ikisini ayrı ayrı istediğin sayıları verebilirsin. İstediğinden kastım işine yarayacak şeyler vermelisin. Mesela 8, 2 de verebilirdik ama elimde F4 var ya, F4'ü kullanmaya çalışıyorum. Yerine yazdığınızda şunu göreceksiniz. F4 çarpı 4 eşittir F4 artı F4. Burası F16 oldu. F4'lerin yerine de 2 yazabilirim. Bunu yerine yazınca 2 artı 2'den buradan F16 4 geldi. Gittik bunun yerine 4 yazdık. Yani G4'e dönüştü. Şimdi de G4 bulmaya çalışıyorum. G4'ü bulmak için burada X'e 2, Y'ye 2 verelim. O zaman G2 artı 2 eşittir G2 çarpı G2 oluyor. Burası G4. G2'nin değeri 9'muş. Yerine yazarsak 9 çarpı 9'dan G4 81 oluyor. Biz bunu arıyorduk. Cevabımız o zaman 81. Doğru cevap E şıkkı.
Üçüncü sorudayız. Aşağıda AB kapalı aralığının tanımlı fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiş. Mavi renkli dikdörtgensel bölgenin alanı kırmızı renkli dikdörtgensel bölgenin alanının iki katıymış. Burası 2A ise burası da A'dır dedik. Ve bize FA bölü FB oranı aşağıdakilerden hangisine daima eşittir diye sorulmuş. Bakın fonksiyonda A'yı yerine yazarsanız bunun buradaki karşılığı burası FA olur. B'yi yerine yazarsanız buradaki karşılığı da şurası da FB olacak. Mavi bölgenin alanı bulmak istiyorsan uzun kenar çarpı kısa kenar yapacağız ya, iki kenarını çarpacağız. Bu aralığı veren FA eksi FB'dir. O zaman 2A eşittir FA eksi FB çarpı diyelim. Neresi? Burası. Buranın uzunluğu ne? İşte burada A. Şimdi gidelim kırmızı bölgenin alanı bulmak için. A bölgesinin alanını bulurken de burası B eksi A ile çarpacağız burayı. Burası ne? FB. O zaman B eksi A çarpı FB dedik. Şimdi biz soruya cevap verirken şimdi bize sorulana bakın. Şıklara bakın. Gördünüz mü? Büyük A'yı ben uydurduğuma göre demek ki büyük A'larla bir işimiz olmayacak. Bunları bir şekilde atmamız lazım. Ne yapalım? Bunu 2 ile çarpalım. Sol taraflar 2A 2A ise diyeceğiz. Sağ taraflar birbirine eşittir diyeceğiz. Tamam mı? Mantığı anladınız mı? Hem bunları da düzenleyip yazalım. Yani A'yı içeri dağıtalım. A FA eksi A çarpı FB. Burada 2 ile çarparsak herkesi, bunu bir kez daha yazayım. Bu eşittir 2A'ya. Diğeri de 2A'ya eşit olacak zaten. Hem bunu dağıtıyorum hem 2'yi dağıtıyorum gibi düşünün lütfen. 2B FB eksi 2A FB eşittir. Bu da 2A'ya. O zaman bu buna eşittir diye tekrar yazıyorum. Evet bakın ben tekrar yazdım. Artık bunlarla işimiz yok. Burada bir düzenleme yapmalıyız. Bunu karşıya atıyorum. Burada sadece A çarpı FA kalsın. Burada eksi A çarpı FA FB eksi A çarpı FB bu tarafa artı olarak gidince şunu aynen yazalım isterseniz. Burada eksi A tane FB kalacak. Ve FB parantezini aldığınızda burayı şunu göreceksiniz. 2B eksi A oluyor burası. A çarpı FA. Bizden FA bölü FB oranı istenmiş ya. FA'nın altına bu FB'yi göndereceğim. A'yı da bunun altına göndereceğim. Şöyle olacak. FA bölü FB eşittir 2B eksi A bölü A oldu. Şıklar daha çok kesir parçalanmış gibi duruyor. Yani 2B bölü A eksi A bölü A diye yazdığımızı düşünürsek 2B bölü A eksi 1 olacak. Doğru cevap A şıkkında var. Dördüncü soru, bir bilgisayar programında f ve g fonksiyonlarının grafikleri çizildikten sonra koordinat eksenleri silinmiş ve arka plana eş karelerden oluşan bir ızgara yerleştirerek aşağıdaki görüntü elde edilmiştir. F4 eşitmiş G8 eşitliği sağlandığına göre bu eşitlik nerede olursa olsun şunu göreceksiniz. Bakın Burada da olsa, burada da olsa, burada da olsa, burada da olsa aralarındaki mesafe 2, 4, 6 kare. Yani aralarındaki mesafe burada kaç? 4 birim kare olarak eşit olacak 6 kareye. Bunu unutmayalım. Ve bunlardan herhangi birisini seçerek işlemlerimize başlayalım. Şimdi öyle bir yer seçelim ki F4 ile G8 ortada bir yerde kalsın. Şimdi 6'ları bulacağız. Burayı seçmeyelim. Mesela şurası olsun, burası olsun. Yani x ekseninde diyelim ki burada, buradaki 4 değeri, buradaki 8 değeri. İkisi arasındaki kare olarak 4 birim, 6 kare ama 4 birim eşit. Şimdi F6 eksi G6 soruluyor bakın bize. F6 nerede o zaman burada? Şunu bir yazalım isterseniz. 1 birim her tarafı 4'e böl. 6 bölü 4, 3 bölü 2, 1,5 kareye eşit. 2 birim 3 kareye eşit. Yani ben burada bunu 2 birim arttırmak istiyorum. 3 kare gitmeliyim. 1, 2, 3 kare gitmeliyim. Şuraya gittim. Burasının 6 olduğunu söyledim. Ama 6'da G'nin de bir karşılığı olsun. O zaman bunları bir yukarı taşıyalım arkadaşlar. Bir yukarı taşırsak rahat ediyoruz. Şuraya taşıdık. Buraya 4 dedim. Tam bunun hizasındaki buraya 8 dedim. 6 demek için şurayı kullanmalıyım. Zaten ikisinin ortası olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi 6'daki F6'nın değeri burada. G6'nın değeri burada. İkisi arasındaki farkı arıyorum. 2, 4, 6 kare. 6 kare 4 birime eşit. O zaman ikisi arasındaki farkımız da 4 birimdir diyebiliyoruz buradan. Beşinci soru, bir n doğal sayısının rakamlarının en büyüğü n'nin üstüne çizgi atarak bu şekilde gösterilir. Doğal sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu her n doğal sayısı için fn eşittir n artı n üstü çizgi biçiminde tanımlanıyormuş. Örneğin 65, f65'i bulurken 65'in üzerine en büyük rakamımız 6 olduğu için 6'yı ekleyip 71 diyoruz. F fn 68 olduğuna göre n çizgi en fazla kaçtır diye soruluyor. Şimdi iki kere bu işlemi uygulayacağız ya. 50'li bir sayı desem mesela 8'i de kullanmak istesem 58'i düşünsem. Tamam mı? N'nin yerine 58'i düşünsek mesela. F58 ne olur? 58 artı hemen 8'i koyuyoruz. Çok yaklaşıyoruz. Bir daha yapacağız fonksiyonu, geçeriz. Hadi hocam 48 olmaz mı diye düşünmüş olabilirsiniz. 48 yapmaya çalışsak. 48 artı 8'den 56. Şimdi F56 yaptığımızda 56'nın üzerine 6 eklemeliyiz. Ne oldu? 62. Yetişemedi. 58 olmadı, 48 olmadı. Daha da geri gitsem hiç yetişemem. Demek ki bu değil. Olmadı. Şimdi 7'yi deniyorum. N eşittir 57 olsa, olmazsa 47 deneyeceğim bir de. 57 eşittir 57 artı 7 yaptık mı? Yaptık. 64 dedik. Şimdi F64'e bakarken 64 artı 6 yaparız, 70 oluruz. Ama 68 istiyorum. Bu arada yaklaştık. Şunu diyebilirsiniz hocam 47 olamaz mı? 47 bence uzak kalır. Deneyebilirsiniz. Olmayacak. 6'yı deniyorum şimdi. N eşittir 56'yı deniyorum. F56 eşittir 56 artı 6'dan 62. Şimdi f62'yi deniyoruz. 62 artı en büyük rakamımız 6 olduğuna göre 68'i sağlattık mı? Sağlattık. O zaman burada sayımız 56'ymış. O zaman bu sayının n üstü çizgisi ne olur? 6 olur değil mi? En büyük rakamı yani. Doğru cevap C şıkkı olur. 6. soru dik koordinat düzleminde eksi 4, 5 kapalı aralığına tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bir k eleman eksi 4 ile eksi 3 aralığında şurada bir k varmış reel sayısı için. M fog k'ya, n de gof k'ya eşit. Tam yaparız. Bu f, g, k anlamına geliyor. Şimdi g fonksiyonu kırmızı. Kırmızıya gidiyorum. Değerlerimizi hep yaklaşık yaklaşık yazabiliriz. Bakın burası 2,5. Yani f 2,5'u bulacağız şimdi. 2,5 burada. F fonksiyonu bu mavi lacivert olan. Bunun değeri de 2,5. Sonuç 2,5 dedik. Geldik buna. Bu da GFK demek oluyor. Şimdi FK'ya gideceğiz. İlk önce laciverte gittik. Bunun değeri 1,5 diyorum. F 1,5'a, pardon burası G'ydi. G 1,5'a bakacağız. 1,5 burada G fonksiyonu kırmızı olan gittik ve bunun değeri yine 1,5 dediniz. Bence burada 1,6 desen de sorun olmaz, 1,5 desen de sorun olmaz. Yani soru çözüldü zaten. Şimdi M, N, K'yı sıralamamız isteniyor. K zaten negatif. Bu aralıkta eksi 3,5 gibi bir şey. En küçük olan K zaten. Sonra N gelir. Sonra da M gelir. K, N, M. Bakın doğru cevap B şıkkında. 7. sorudayız. 2025 MSÜ'de çıkan soru. FGH fonksiyonları verilmiş. Diyor ki FA GB'den büyük. Çünkü burada FGH fonksiyonunun hangisi olduğunu söylememiş. GC de HC'ye eşit olduğuna göre. Şimdi biz fonksiyonları bulacağız burada. Bakalım. Önce şu C ile mi ilgilensek acaba? İkisinin birbirine eşit olduğu şurası var mesela. Bak eşitse o zaman siyahla kırmızı arasından bir tanesi G, bir tanesi H. O zaman burada olmayan kim? F'i bulduk. F şu lacivert olan. Şimdi FA da GB'den büyüktü. FA'nın değeri burası arkadaşlar. Bak burası FA. Kırmızı G şey olamaz. G olamaz. G, A, GB bir dakika. GB'den diyormuş. Pardon arkadaşlar. Durun. Tam yine olamaz. Kırmızı GB olsa GB yukarıda oluyor. Siyah G olması lazım ki bakın GB'de burada olsun. Evet. O zaman siyah olanın G olduğunu buluyoruz. Şuraya yazalım. Kırmızı olanın da H olduğunu buluyoruz. Şimdi soruya cevap verebiliriz. FA ile GA'yı kıyaslayalım. G siyahtı. GA bakın burada. Yani FA GA'dan büyük mü? Kesinlikle doğru. FB HB'ye eşittir diyor. B'deki bakın burada şunları sileyim çok karışmasın. Burada bir eşitlik var gördünüz mü? Yani birbirine değmişler. Yani G fonksiyonuyla kim? F fonksiyonu eşit B'de. Ama bu H demiş. Olmaz. Yanlış. Şimdi C'ye bakacağız. C noktasında FC burada. Şurası FC. GC nerede? O da burada. Oo, GC zaten büyük. Evet doğru söylüyor bakın burada. O zaman 1, 3 bizim Doğru cevaplarımız. 8. sorudayız. F ve G fonksiyonları birebir ve örtenmiş ve bu şekilde bir eşitlik verilmiş. G bileşke f'in tersi x soruluyor. Peki burayı şöyle yazalım. Fx artı gx sol taraf, sağ tarafta fx çarpı gx. Şimdi burayı düzenleyeceğim ama kimi yalnız bırakacağımın ipucusu burada bakın. Burası neye eşit? G f'in tersi x eşit. G fonksiyonunu bulursam içine gidip f'in tersini yazabilirim. O yüzden gx'i yalnız bırakmaya çalışmak istiyorum. Bunu karşıya atalım. Fx eşittir fx çarpı gx eksi gx oldu. Şimdi sağ tarafta gx ortak parantezine alacağız. Fx eksi 1 kalıyor. Ve her tarafı bu fx eksi 1'e bölersek şuraya yazalım. Gx şuna eşit. Fx bölü fx eksi 1'e eşit. Az önce ne yapacağımın ipucusunu söyledim size. G fonksiyonun içine bunu yazmak istiyorum. Yani x gördüğüm yere burada, burada ve burada f'in tersi yazmalıyız. Yazalım bakın. G f'in tersi x eşittir. F f'in tersi x bölü tekrar f f'in tersi x yanında eksi 1 var. F ile f'in tersi yan yana gelince ne olur? Birim olur. Birim olursa kaybolur. Sadece x kalır burada. Aşağıda da aynı şekilde x kalır. Eksi 1. Aradığım şey işte buna eşitmiş. Doğru cevap A şıkkında. 9. soru. A ve B sayıları birden büyük rakamlar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları bu şekilde tanımlanmış. Tamam, burası f3 eksi g3 demek. Burası da f2 artı g2 demek. Tamam, f3'ü bulmak için burada 3 yazarsak 3a artı 2 oluyor burası. Eksi g3'ü bulmak için burada 3 yazarsak ama eksiden sonra parantez koymalıyız yoksa hata yapabiliriz. Burada x'in yerine 3 yazarsam 3b eksi 1 oldu. Eşittir. Şimdi f2'yi de bulalım. 2a artı 2 artı g2'yi bulmak için şimdi burada 2 yazıyorum. O da 2b eksi 1 oldu. Düzenlemelerimizi yapalım. 3a artı 2 eksi içeri dağıttım. Şöyle oldu. Burası 2a, 2b artı 1 oldu. Şu birleri atarak başlamak istiyorum. Bunu bu tarafa attığımda burada a kaldı. Artı 2, eksi 3b'yi de karşıya atarsam burası da 5b oldu. Böyle bir eşitlik bulduk şu anda. Bize sorulanla ilgilensek birazcık da şuraya geldik. F1 çarpı G1 soruluyor. Yerine yazdığımızda 1'i burası A artı 2'ye eşit. G'de yerine yazdığımızda burası da B eksi 1'e eşit. Şimdi ipucu nerede biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Rakamlar. Altını çizdim ben aslında ama sona bıraktım. Bunlara rakam vereceğiz ve bunları sağlatacağız. Bakın burası 5 çarpı 1 rakam. Buraya 2 versen bu 8 oluyor. Doğru muyuz? Peki buraya 3 versen rakamı geçer A. Olmaz. Peki B'nin yerine 1 de verebilir miyim? 1 versem A 3 olur. Başka bir şey veremem ama 1'den büyük diye beni uyarmıştı. Demek ki bu 1 değil kardeş. B2, A da 8. Gidip burada yerine yazacağız. A'nın yerine 8 yazdım. Çarpı B'nin yerine de 2 yazdım. Burası 10 oldu. Burası da 1 oldu. Buradan cevabımız da 10 çıktı. Burası önemli bir detaydı. 10. soru gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g doğrusal fonksiyonlarının grafikleri orijinden geçmektedir. Orijinden geçen fonksiyonların tipi şöyledir. Ax artı b olmaz. B'si olmaz arkadaşlar şurası. Sadece ax şeklindedir. Gx fonksiyonu da kısaca bx diyelim. Bu fonksiyonların grafikleri y eşittir x doğrusuna göre de simetrikmiş. O zaman arkadaşlar bu ikisinin çarpımları 1 yapmalı. Neden diye soracak olabilirsiniz. Arkadaşlar bak anlatmaya çalışayım. Y eşittir x doğrusu bizim için birinci açıortay doğrusudur. Şudur. Y eşittir x doğrusu. Buna göre simetrikse örnek veriyorum. Bir tanesi fonksiyonlardan bir tanesi y eşittir 2x ise buna göre simetrik olan fonksiyonda y eşittir x bölü 2 olur. Yani bu katsayıların çarpımları 1 olmak zorunda. A çarpı b eşittir 1 olur. Diyor ki her x gerçel sayısı için fx ile gx'i çarpar mısın? Çarparız tabii ki. Ax çarpı bx yaptığımızı düşünün. Burası a çarpı b çarpı x kare olacak. A ile b'nin çarpımının 1 olduğunu söyledim size. Buraya 1 yazarsak o zaman cevabımız sadece x kare olur. Doğru cevap B şıkkı. Test 6'yı bitirdik gençler. Test 7'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.